Splice Joint komutunda seçim altındaki oluştur sekmesiyle basit ek yeri oluşturulurken bağlantı için ayrı yüzler seçilmelidir. Ayarlar bölümünde cıvata delikleri arasındaki mesafeler değiştikçe plakanın yüzeyi değişebilir, ayrıca satır ve sütun miktarları da değiştirilebilir. Cıvatalar bölümünde bağlantıya cıvatalar ekleyebilirsiniz. Alternatif olarak sadece belirli çapa sahip delikler ayarlayabilirsiniz. Custom Plate sekmesinde özelleştirme yapabilirsiniz. Oluşturma sekmesindeki gibi yüzler basit bağlantı şeklinde seçilmelidir. Ölçüler bölümünde plakanın boyutu her bir yüzeydeki üst üste binme yoluyla seçilir. Delik düzeni seç düğmesi fazladan bir pencere açar. Bununla eksiksiz bireysel delik desenleri oluşturmak mümkündür. Bağlantı oluşturmak için sıralar ve sütunlardaki cıvata deliklerinin miktarı ayarlanabilir ve tamamen bireysel delik desenleri oluşturmak mümkündür. Yapılacak ayarlar ön ayarlar olarak kaydedilebilir.
Özel delik modeli bölümünde seçilen yüzlerdeki mevcut bir delik modeli onay kutusu etkinleştirilerek plakaya aktarılabilir. Bu komutta plakanın silinmesi, düzenlenmesi özelliği mevcuttur.